N T V Haber Merkezi'nden iyi sabahlar sayın seyirciler. Saatlerimiz altıyı gösteriyor. Yeni bir günde yeni gelişmelerle bu sabahta üç saat boyunca birlikte olacağız. Haber turumuz var ilk sırada. İmralı'ya gidecek ikinci heyette kimler yer alacağı ile ilgili konusunda hükümetin kararı bekleniyor. B D P Selahattin Demirtaş, Ahmet Türk ve Pervin Buldan da ısrarlı. Dün Abdullah Öcalan'ın kardeşi Mehmet Öcalan İmralı Adası'na gitti. Dönüşte süreç ilerleyecekse adaya ikinci bir heyet gitmeli diye konuştu. Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, İmralı ile yürütülen görüşme sürecinden Öcalan dahil herkesin umutlu olduğunu söyledi. Hedef silah bıraktırmak, bu rüzgarın karşısında kimse duramaz dedi.
Tabii farklı olunan
Atalay en hassas bölgelerden birisi ama Karadeniz bölgesi bile olumlu ifadelerini kullandı.
bürokrat tabii daha çok uygulamayla meşgul olmalı ve düşündüğü
Karadeniz turuna çıkan B D P heyeti Sinop'ta protesto ile karşılaştı. Milletvekillerinin de içinde olduğu heyetin araçları taşlandı. Öğretmen evinde yaklaşık dokuz saat mahsur kalan B D P'liler günün sonunda polis araçları eşliğinde Samsun'a giderek bir otele yerleşti. Diyarbakır'da görülen K C K ana davasında on sanık için tahliye kararı çıktı. Tahliye edilenler arasında altı eski belediye başkanı da var. Hakkari'de üst düzey yöneticileri ve güvenlik güçlerine suikast hazırlığında olduğu belirlenen üç terörist yakalandı. Ergenekon davasının dünkü duruşması gergin geçti. Çok sayıda izleyici salona alınmayınca arbede çıktı. Tutuklu sanık eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, Halefi Işık Koşaner'le üç kuvvet komutanının tanıklık yapmasını istedi ama mahkeme reddetti. Kazaları azaltabilmek için trafik cezaları yeniden artırılıyor. Kırmızı ışıkta geçen yüz altmış altı lira yerine üç yüz kırk üç lira ödeyecek. Alkollü halde araç kullanan sürücüye hapis cezası verilecek. Hazırlanan düzenleme İçişleri Bakanı Muammer Güler'in görüşüne sunuldu. Türkiye Halter Federasyonu'nda ikinci doping şoku yaşanıyor. yirmi üç yaş altı halter milli takımındaki on altı sporcuda doping tespit edildi. Ermenistan'da yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyların tamamına yakını sayıldı. Sonuçlar Cumhurbaşkanı Sarkisyan'ın zaferine işaret ediyor. İspanyol Havayolu Şirketi çalışanları grevde, iki yüz otuz altı uçak seferi iptal edildi. Polisle göstericiler arasında da arbede yaşandı. Haber özetlerini aktardık, şimdi ayrıntılara geçelim. İmralı'ya gidecek ikinci heyette kimler yer alacak sorusuna cevap aranıyor. B D P önerisini yaptı. Şimdi hükümetin kararı bekleniyor. İsimler konusunda karşılıklı açıklamalar yapıldı. Tartışma sürerken Abdullah Öcalan'ın kardeşi Mehmet Öcalan İmralı Adası'na gitti. Dönüşte de bu konudaki soruları cevapladı.
Başbakan Erdoğan İmralı sürecini bu defada İç Anadolu bölgesi milletvekilleriyle değerlendirecek. Toplantı yarın yapılacak. Başbakan daha önce Doğu, Güneydoğu ve Karadeniz bölgesinden milletvekilleriyle buluşmuştu. Karadeniz turuna çıkan B D P heyeti Sinop'ta protestoyla karşılaştı. Milletvekillerinin de içinde olduğu heyetin araçları taşlandı. Öğretmen evinde yaklaşık dokuz saat mahsur kalan B D P'liler günün sonunda polis araçları eşliğinde Samsun'a giderek bir otele yerleşti.
B D P'li vekiller Sinop'ta öğretmen evinde saatlerce mahsur kaldı. B D P'li milletvekilleri en az oy aldıkları Karadeniz'de tura çıktı. Ancak Karadeniz açılımının Sinop durağı gergin geçti. B D P
Diyarbakır'da görülen K C K N davasında on sanık için tahliye kararı çıktı. Tahliye edilenler arasında altı eski belediye başkanı da var. Yerde üst düzey yönetici, güvenlik güçleri ve komutanlara suikast hazırlığında olduğu belirlenen üç terörist yakalandı. Abdullah Öcalan, Ergenekon davasının dünkü duruşması gergin geçti. Savcının mütalaa vereceği beklentisi duruşmaya ilgiyi arttırdı ancak izleyiciler salona alınmayınca arbede çıktı. Tutuklu sanık eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, Halefi Işık Koşaner'le üç kuvvet komutanının tanıklık yapmasını istedi ama mahkeme reddetti.
Ergenekon davasının iki yüz yetmiş altıncı duruşması bu görüntülerle başladı. Beklentiler savcının mütalasını yapacağı yönündeydi. O nedenle çok sayıda izleyici duruşmayı izleyebilmek için sabah erken saatlerde Silivri'deydi. Ancak salona sadece avukatlar ve tutukluların birinci dereceden yakınları alındı. Salona girmek isteyenlerle jandarma arasında arbede yaşandı. Ayrıca beklenenin aksine savcı duruşmada mütalasını açıklamadı. Mahkeme sanıkların taleplerini aldı.
Dün İstanbul Adalet Sarayı'nda darbede çıktı. Çağdaş Hukukçular Derneği üyesi bir grup avukat tutuklamaları protesto için eylem yaptı. Dernek üyesi yaklaşık yetmiş kişi bir ay önce D H K P C soruşturması kapsamında tutuklanan dokuz avukat için itiraz dilekçesi vermek istedi. Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis'in ölümüne ilişkin soruşturma zaman aşımına uğradı. Ancak dosya henüz kapanmadı. Savcılık zaman aşımı uygulanmaması için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin benzer kararlarını inceliyor. Savcılık henüz zaman aşımı nedeniyle kovuşturmaya yer olmadığına dair karar yazısı yazmadı. Edinilen bilgilere göre savcılık Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını inceleyip Eşref Bitlis davasının zaman aşımına uğramamasının mümkün olup olmadığını değerlendiriyor. Trafik kazalarını azaltabilmek için düğmeye basıldı. Bunun için trafik cezalarından denetimlere, ehliyetlere kadar birçok alanda önemli değişiklikler olacak. Bunlardan biri de alkollü araç kullanan sürücüye hapis cezası.
Kırmızı ışıkta geçen yüz altmış altı lira yerine üç yüz kırk üç lira ödeyecek. Emniyet kemeri takmayanlara verilen yetmiş yedi liralık para cezası yüz altmış altı liraya yükselecek. altmış altı lira olacak. Hız aşım oranına göre ceza yedi yüz liraya kadar çıkabilecek.
Türkiye'deki sürücü kursları eğitim konusunda sınavı geçemedi. Teorik ve uygulamalı eğitimlerinin kurallara uygun olmadığı tespit edilen yaklaşık iki bin beş yüz kursa soruşturma açıldı. Uzmanlar denetimin sağlanabilmesi için elektronik takip sistemi öneriyor. Edirne'de okula uyum sağlamakta güçlük çeken çocuklar için müzik atölyesi kuruldu. Okul çıkışında atölyede toplanan çocuklar klarnet, davul ve darbuka eğitimi alıyor. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı okullarda serbest kıyafet yönetmeliğinin değiştiği yönündeki iddialara Konya'dan cevap verdi. Bakan Avcı, değerlendirmeler var ama değişmesi doğru değil dedi. Avcı, Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, ünlü yazar Yaşar Kemal'i İstanbul'daki evinde ziyaret etti. Yaklaşık iki saat süren görüşmede sohbet Ömer Çelik'le Yaşar Kemal'in hemşehri olması nedeniyle Adana ile başladı. Buluşmada edebiyattan sanata, kültür dünyasından politikaya kadar geniş bir yelpazede konuşuldu. Ömer Çelik, Yaşar Kemal'le Yaşar abi, Yaşar Kemal de Bakan Çelik'e Ömer abi diye hitap etti. Ömer diye hitap etti, özür dilerim. Görüşmeye diğer bir Adanalı ünlü isim Nebil Özgentürk de katıldı. Sayın seyirciler, devlet otuz yeni ilacı daha ödeme listesine aldı. Söz konusu ilaçlar bugünden itibaren Sosyal Güvenlik Kurumu'na fatura edilebilecek. Böylece hastaların seçeneği, ilaç firmalarının da fiyat rekabeti artacak. Gündemin önemli başlıklarını aktarmaya devam edeceğiz ancak evden çıkmak üzere olan izleyicilerimiz için İstanbul geneline bakacağız. Trafik durumuna ilerleyen saatlerimizde Ankara ve İzmir'de gelecek ekranlarınızda. İstanbul'la başlayalım bu saat diliminde. Evet, İstanbul trafiğini aktardık. Dediğimiz gibi ilerleyen saatlerde İzmir ve Ankara'yı da aktaracağız. Kısa bir ara verelim, aranın ardından devam edeceğiz. Kısa bir aranın ardından yayınımıza devam ediyoruz. Galatasaray gözünü yarın Schalke ile oynanacak Şampiyonlar Ligi maçına çevirdi. Zorlu mücadelenin hazırlıkları tüm hızıyla devam ederken teknik direktör Fatih Terim, Ebo, Melo ve Drogba'yı ilk on bire yerleştirmenin planlarını yapıyor. Spordan gelişmeleri aktardık. Şimdi de ekonomi cephesine bakacağız. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası bugünkü Merkez Bankası faiz kararı öncesinde yatay bir seyir izledi ki seyrini sürdürdü. Ekonomideki son rakamları da aktardık. Kısa bir ara veriyoruz. Saat başında birlikteyiz.
Haber özetlerini aktardık. Ercan Gürses Ankara'da bizi bekliyor Ankara gündemi için. İstanbul'da sabah Anadolu yakasında güneş görülebiliyor sayın seyirciler. Öğleye doğru hava kapanacak ve akşamsa yağmur var. Sıcaklık sekiz derece olacak. Ankara'da ise gündüz parçalı bulutlu ve ayazın etkisinde geçecek. Sıcaklık beş derece, gece ise kar yağışı bekliyoruz. Ve İzmirlileri de uyaralım buradan. Özellikle öğleden itibaren yağmur çok şiddetlenecek. Su baskını tehlikesi var. Lodos da kuvvetlenecek. İstanbul, Ankara ve İzmir'deki trafik durumunu aktardık. Gündemin ayrıntılarına bakmaya devam edelim. Camilerde Kürtçe hutbe verilmesinin önü açılıyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan hafta sonu Mardin'de bu uygulamaya sıcak baktıklarını söyledi. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ da cemaat Türkçe bilmiyorsa hutbe Kürtçe okunabilir dedi. Kısacık bir aramız var. Az sonra birlikteyiz. Açıklaması yaptı. Ve aralarında B D P'li milletvekillerinin de bulunduğu Halkların Demokratik Kongresi heyeti dün Sinop'ta saldırıya uğradı. Heyet yaklaşık dokuz saatin ardından polis panzerleri eşliğinde mahsur kaldıkları binadan çıkarıldı ve gece Samsun'a ulaştı. Ve B D P Sinop'tan panzerlerle çıkabildi başlığıyla yer alıyor bu haberde internet sitesinin ilk sayfasında. Ve sıradaki haber Başkanlar Günü'nde Obama'ya sitem başlığını taşıyor. Obama'nın Başkanlar Günü tatilinde medyaya haber vermeden Tiger Woods'la golf oynaması gazetecilerin tepkisini çekmiş ve basın kızgın başlığıyla yer almış bu haber. Rusya'nın üzerinde patlayan meteor yeryüzüne çarpsaydı çok büyük bir facia yaşanacaktı. Rusya Devlet Başkanı Putin büyük panik yaratan olayın ardından Amerika ve Çin'le birlikte uzay savunma sistemi kurmaları gerektiğini belirtti ve bu açıklama Rusya'da başlayan tartışmayı da alevlendirdi. Tartışmada Rusya'nın radarları meteoru tespit etmeyi başaramadı sorusu soruluyor. Yine ayrıntılar N T V M S N B C'de ilk sayfada yer alıyor. Evet, N T V M S N B C'nin öne çıkardığı haber başlıklarını aktardık. Şimdi detaylara geçelim. Seyirciler, İzmir Kemeraltı Çarşısı'nda bir iş yerinde oksijen tüpünün patlaması sonucu yangın çıktı. İki kişi yaralandı. Patlama anı güvenlik kameralarına yansıdı.
Dalış malzemeleri satan bir dükkanda oksijen tüpü patladı. Güvenlik kameraları o sırada kayıttaydı. Olay tarihi İzmir Kemeraltı Çarşısı'ndaki iş yerinde akşam saatlerinde meydana geldi.
Sırada B B C Türkçe servisinin gözünden İngiltere basını var.
Antalya'da bu yıl ikincisi düzenlenen TÜYAP Kitap Fuarı'nda hafta sonu Türkan Şoray yoğunluğu vardı. Yüzlerce kişi Şoray'ın yazdığı Sinemam ve Ben kitabının imza günü için fuara akın etti.
Geleceğim demiştim ben size.
Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray, Antalya'da düzenlenen TÜYAP Kitap Fuarı'nda hayranlarıyla buluştu. Antalyalılar hem fuara hem de Türkan Şoray'a büyük ilgi gösterdi. Türkan Şoray'ın yazdığı Sinemam ve Ben kitabının imza günü için N T V yayınlarının standında uzun kuyruklar oluştu. Hayranları hem kitap imzalattı hem de yakından görme fırsatı buldukları Türkan Şoray'la hatıra fotoğrafı çektirdi.
İşte sinemadaki o yıllarda neler yaşandı, e, yeni sinemacı olmak isteyen gençlere yıllar önceki sinemayla bugünkü sinemayı mukayese imkanı verecek. E, o yıllar önceki sinema hakkında e, bilgi sahibi olabilecek e, bir kitap bu.
Cam Piramit Kongre Merkezi'nde düzenlenen beş günlük fuar pazar günü sona erdi.
Yayınımızın sonunda bir kez daha Gökhan Abur'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Sayın Abur.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, günaydınlar.
Günaydın.
Ee, yayınımızın sonunda sözü de fazla uzatmadan hemen size bırakalım istiyorum.
Evet, soğuk hava etkisi.
Gökhan Abur'a teşekkür edelim. Güne başlarken noktalayalım. Saat başında haber merkezi kuşağıyla devam edeceğiz. Kısa bir ara.